Arkadaşlar alayım hocam bir.
Efendim?
Arkadaşlar diyorum alabilir miyiz?
Buyurun kızım. Oh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedil Emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve ahşurna fi zumratis salihin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve li valideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin ya erhamer rahimin. Allah'ın aziz kulları, değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, mübarek Mevlid Kandili gecesi münasebeti ile hepinizin gecesini tebrik ediyorum, takdis ediyorum. Allah Teala Hazretleri alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Aleyhisselam'ın rahmetinin selam olan Allah'tan selam getiren sevgili Peygamberimizin şefaatine nail olmak, onun sonsuz rahmetinden istifade etmek, sağlığa, afiyete, mutluluğa karışmak hepimiz için asan olsun. Allah'ın lütfu olsun, keremi olsun, <clears throat> hepinizin gönlü mamur olsun. Aşkınızı, şevkinizi, sünnet-i nebeviyeye bağlılığınızı ziyade eylesin.
Din-i Muhammediye, Muhammed Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu dine bağlılığınızı teyit eylesin, tezyid eylesin. Ziyadesiyle her an, her gün, her an ona bağlılığınız konusunda sizlere muvaffakat, muvaffakiyet ihsan eylesin. Evet kardeşlerim, kısa bir dua yaptık. Allah tüm müminleri mes'ud eylesin, bahtiyar eylesin. Sevgili Peygamberimizin şefaatinden dünya ve ukbada ayırmasın. Vesile oldu efendim bu mübarek gece bir araya gelmemize. Tabi bir araya gelince insanlar birbirinin kara kaşına, kara gözüne bakmaz. İnsanın insanın karşısında oturması, insanların bir araya gelip meclis kurması, derilerine, kemiklerine nazar etmek için değildir. Birbirlerini gözetlemek, birbirlerini seyretmek değildir. İnsanoğlu kelam eden varlıktır. Natuktur, nutk eder, konuşur, sohbet eder. İnsanın insanla bir araya gelişinden maksat sohbettir. Birliktelikten maksat sohbettir. Sohbet insanın yegane vasfıdır. İnsanı yücelten en yüce değerdir. <clears throat> Ulu Efendi İmam Rabbani Hazretleri, bizim mesleğimizin temeli, ana umdesi sohbettir der. Yani Nakşibendi dediğimiz bu ulu mana krallığının sultanlarından olan, gönül sultanlığının sultanlarından olan bu mübarek zat <clears throat> bizim <clears throat> yolumuzun temelini sohbet oluşturur. Gücü kuvveti sohbete dayalıdır diyerek rahmetli hocamdan öğrendiğim bir usulün temelini oluşturan sohbetler etmişlerdir. Sözler etmişlerdir. Rahmetli büyüğüm Mehmet Feyzi Efendi de yön ve yol yönüyle, gönül yolu yönüyle İmam Rabbani'ye bağlı olan ve daha ötesi Muhammed Bahauddin Nakşibendi Hazretlerine bağlı olan, daha ötesi Selman-ı Farisi, daha ötesi Ebu Bekir ve daha ötesi Muhammed aleyhisselam ve onun ötesinde de alemlerin Rabbi olan Allah. İşte bu nispete bağlıydı. Onun gönül yönü böyle kutlu bir bağa amade olmuş, bend olmuş, nakş olmuş idi. Biz de o nakış ehlini alkışlıyoruz. Allah mübarek eylesin. Evet kardeşlerim, sohbet, insanın insanla bir araya gelişi neticesinde oluşan ve diline akseden gönül esintisidir. Diline akseden gönül esintisidir. Eğer gönül mutlu, kutlu, bahtiyar ise o oluk misali olan dilden dökülenler ab-ı hayat olacaktır. İnsanların gönlünü bahtiyar edecektir. İnsanların imanını okşayacak, kemale erdirecektir. İnsanların gözünü aydın edecektir. Yolunu açacaktır. İşini kolaylaştıracaktır. Velhasıl sohbet demine erenlerin sohbetinden hasıl olan bir rahmet çevrelerine yayılacak, bulut misali, hava misali, güzel koku misali çevrelerine dağılarak rahmetin sereyanına efendim sebep olacaktır. İşte sohbet budur Allah'ın kulları. Sohbetin özü Allah sözüdür. Allah'a dayalı olmayan bir sözün özünden söz edilemez. O ancak iblise yar olur. İnsana kâr olmaz. İblise yar olanın insana kâr olması mümkün değildir. İblisin diyarında insanın ancak zararı vardır. İflası vardır. Öyleyse özünüz Allah ile alude olsun, memlue olsun, müzeyyen olsun, dolsun. Allah ile dolan gönlün Bahtiyarlığından söz etmek de ayrıca bir bahtiyarlıktır. Yüce Allah bu güzelim hakikatı kitabında Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulûb. Dikkat edin, aklınızı başınıza alın, kendinize mukayyet olun ve şu söze aşina olun ki şu hakikata, insanların kalpleri, kalpler ancak Yüce Allah'ın adıyla mutlu olur, bahtiyar olur, mutmain olur Allah'ın kulları.